Günaydın. Mayıs ayının son işlem gününde pozitif açılışıyla başlayan BIST yüz endeksi kapanışta yüzde bir virgül üç oranında değer kaybı ile dört bin sekiz yüz seksen altı virgül doksan bir puanda yer buldu. Gün içi işlemlerde dört bin sekiz yüz altmış yedi dört bin dokuz yüz seksen iki bandında hareket edildi. Toplam işlem hacmi ise bir önceki güne göre yüzde bir virgül kırk altı oranında azalarak seksen dokuz virgül dokuz milyar T L'ye geriledi. Bir önceki gün hızlı yükseliş kaydeden bankacılık endeksinde satıcılı seyrin endekse destek verdiğini izledik. Gün sonunda bankacılık endeksi yüzde üç virgül yirmi bir, sanayi endeksi ise yüzde sıfır virgül otuz altı kayıplarla tamamladı. Son iki işlem gününde önemli dirençler geçilerek beş bin direncine yaklaşan endeks dün bu direnci aşmakta zorlandı. Gün içinde görülen en yüksek seviye dört bin dokuz yüz seksen iki olarak gerçekleşirken gün içi destek noktası dört bin dokuz yüz ellinin kırılması ile kar satışları arttı. Endekste son üç aylık alçalan kanal üzerinde hareketin başlamış olması ve elli ile iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaların üzerinde hareket ediliyor olması nedeniyle satışları kısa vadeli düzeltme olarak değerlendirmekteyiz. Kısa vadede dört bin sekiz yüz otuz altı ve dört bin yedi yüz on üzerinde kalınması halinde kısa vadeli yön yeniden yukarı dönebilir. Endekste beş bin, beş bin yüz yirmi ve beş bin iki yüz ilk dirençleri olmak üzere beş bin beş yüz direnci hedefte kalmaya devam edebilir. Bankacılık endeksi ise dün genel satışlarda iki yüz günlük ağırlıklı ortalama olan dört bin üç yüz elli puanın altında harekete başladı. Bankacılık endeksinde dört bin iki yüz dört bin beş yüz bandı dışındaki hareketlerin kısa vadeli yönde belirleyici olmasını beklemekteyiz. BIST yüz endeksinde genel görüşümüz ise dört bin sekiz yüz otuz ile dört bin yedi yüz on destekleri üzerinde kalındığı sürece kısa vadeli düzeltmeler gelse de yükselişin devam edeceği yönündedir. Kısa vadeli teknik yönde takip ettiğimiz R S I ve momentum göstergelerinde zayıflama gözlenmektedir. Orta vadeli teknik gösterge olan M A C D'de ise sıfır çizgisi altında olmasına karşılık al konumunu korumaktadır. Endeksin seyrinde kısa vadede yeni kabine yönetimi ve ekonomi politikalarına ilişkin gelişmeler etkili olacak. Endekste günü pozitif yönde başlamasını ve dört bin dokuz yüz elli beş bin bölgesinin hedefte olmasını beklemekteyiz. Bugün takip ettiğimiz hisseler ise Aselsan, Alarko Holding, Bien Yapı, Enerjisa, Galata Wind ve Tofaş olacaktır. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dilerim.